Sevgili dostlar merhaba. Ailesi depremde ölmüş. Kendisi o kadar ürkmüş ki siyah ve büyük olduğundan daha korkunç görünsün diye kulaklarını kesmişler. Tövbe ya, onu pamuklara sarmalayacak hayvansever bir dostumuzu arıyor. Yer İstanbul. İletişim numarası 0542 215 84 51. Uygun saatlerde aranması rica ediliyor. Aynı zamanda lütfen okuyun diye de bir not iletilmiş. Depremzede, çok ürkek, çok masum bir çocuk. Sahipleri depremde ölmüş. Bu çocuk bir labrador. Ama tahminimizde daha korkunç gözükmesi için kulakları kesilmiş. Ölmüş insanlar ama hangi kafayla bunu yapıyorlar kim bilir. Nasıl bakmışlar bu çocuğa? Her şehrin bir hayrı vardır derler. Bu büyük afet belki de bu çocuğun hayrı olacak. Ne hikayeler duyduk, ne hikayeler dinledik. Lütfen arkadaşlar bu güzel kıza da sıcacık sevgi dolu ömürlük yuvasını sunacak hayvansever bir dostumuzu arıyoruz. Muhtemelen iyi bakılmayan, kulaklarını kesecek kadar cahil, depremde kaybettiği iyi veya kötü bir ailesi vardı. Korkmuş, ürkmüş ama yine de sevgi dolu bir kız. Bir sürü çocuğun olduğu pansiyona koymaya kıyamadık. Daha fazla ürküp içine kapanmasın diye. Kedi, köpek, çocuk herkesle anlaşıyor. Genç, kısır, dişi. En azından bu güzelliğe yeni bir hayat sunacak bir hayvansever dostumuzu arıyoruz. Yer İstanbul ve sahiplendirme İstanbul içi yapılacaktır. Bilginize. Sevgili dostlar, bu güzelliği paylaşma imkanınız olursa mutluluk duyarım. Aynı zamanda kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip paylaşır ve arkadaş çevrenize, dostlarınıza kanalımızı önerirseniz mutluluk duyarım. Hepinize keyifli bir hafta geçirmeniz dileğiyle iyi günler diliyorum.